Sevgili izleyiciler günaydın. Biz de bir yandan şarkıyı söylüyoruz Arap saçına döndü diye. Arap saçına dönen şeyler genelde çözülemez işlerdir. Bir yandan da kolay kolay çözülüyorlar.
Yok, o kadar da değil aslında.
Kendi içlerinde çözülüyorlar. Ama yargının bunu çözmesi aylar alacak, o ayrı mesele tabii. Onlar kendi içlerinde çözülüyorlar.
Günaydın efendim. Kimine göre örümcek ağı, kimine göre Arap saçı.
Arap saçı.
Yani çözebilirsen gerçekten o kadar karışık ki.
Evet. Aynen.
Tabii onlar bu süreci nasıl tamamlayacaklar? Alınlara ak bir şekilde masum olduklarını mı ispatlayacaklar yoksa cezalar mı alacaklar? Peki bizler bu süreçten nasıl dersler çıkaracağız? Artık böyle o sosyal medyada izlediğimiz hayatların gerçekliğini sorgulayacak mıyız? O fenomenlere hemen kanacak mıyız? Bu da bence en önemli alacağımız derslerden bir tanesi.
Arap saçına.
Kimseye körü körüne güvenmeyeceksin.
Evet evet. Arap saçına dönen kısmı o.
Arap saçına dönen kısım, hala bile güvenenler var, inananlar var.
Çünkü aynen, aynen artık nerede güveneceksiniz, nerede güvenmeyeceksiniz o karışmış vaziyette. Karışık olan her şey de zaten Arap saçı. Ama hani insanlar artık bir şeylere güvenmezler diye bakıyorsunuz. Bugün gazetede yine bir dolandırıcılık hikayesi.
Hiç bitmiyor.
Biri muhasebeci şeyi altında, kisvesi görüntüsü altında milletten toplamış toplamış 100 milyonla gitmiş. Ve bu süreçte sen farkında mısın? O Cem Talu muydu?
Evet, Kıvanç Talu.
Binbir ona kadar Kıvanç Talu. <laughs> Pardon Cem Talu dedim, Kıvanç Talu. Ne kadar mutludur şimdi Polatlarla ve bunlarla ilgilendiğimiz için.
Arada kaynadı gitti diyor.
Orada arada kaynadı, adı bile anılmıyor yani.
Hadi bir soru.
Vurup kaçıyorlar, vurup kaçıyorlar yani inanılır gibi değil ve hala insanlar onlara güveniyor, inanıyor, like'lıyor, arkalarında duruyor ve paralarını yatırıyorlar. İşin bence hadi onlar yargıya teslim, bu tarafıyla biraz bu tarafını çözmek lazım.
Evet, çözebilecek miyiz bakalım.
Biraz zor.
Peki sorumuz şu. 2023'ü tek bir kelimeyle özetleseniz o kelime ne olurdu? Ben söylüyorum. Öncelikle dolandırıldık.
Evet, vur kaç.
<laughs> Tek kelime, vur kaç, hadi vur kaç da olur.
<laughs> Vurdu ve kaçtı. <laughs>
Yani bence bayağı bir dolandırıcılık meselelerini konuştuk.
Tabii. Yani çünkü evet.
Dolandıranları, dolandırılanları konuştuk.
Aynen yani senin benim dolandırılmamam sadece birkaç bin kişinin dolandırılması, bunu kendini soyutlayamazsın ki toplum olarak biri ve hala biz burada bunu konuşuyoruz, siz de dinliyorken eminiz bir yerde birileri daha dolandırılıyor.
Tabii. Evet, tabii.
En azından telefon alıyorlar, mesaj alıyorlar.
Şimdi Orkun Ünde yazmış.
İnanmaya çok meyilliyiz diyor. O kadar doğru ki hep inanmak istiyoruz, güvenmek istiyoruz. Eminim ki Dilan Engin Polat bugün serbest kalsa yarın takipçi sayısını da yaptığı satışları da ikiye katlar.
Ben de eminim.
Orkun altına biz de imzamızı atıyoruz.
%100 eminim yani.
Kesinlikle, hatta daha bile çok kanabilir. Belgeselleri, filmleri yapılır. Onlar çok izlenir. Bir de üstüne kitap yazar. O kitap yok satar. Bilmem kaçıncı baskısı basılır.
Yapar yapar. Cezaevine girerken 6.900'dü değil mi?
Takipçi sayısı mı?
Takipçi sayısı 7'den 6.900'e düşmüştü.
Takipçisine bir daha bakalım arkadaşlar.
Çıkışta 15 olur.
Onu bulur. Onu bulur.
Evet.
Mesela yurt dışına kaçan var böyle tipler isimli sosyal medya fenomeni ve eşi.
Vallahi iyi unutturdu.
Bugün ülkeye dönse şahane bir yol buldum, bize para verin haftaya 2 katını alın dese <laughs> hesaplarına para dolar. Seçil Erzan mesela biliyorsunuz böyle aralarında futbolcuların da olduğu çok isimleri dolandırmıştı.
Başka ünlü de katıldı şimdi.
Başkaları da katıldı. Dışarıya çıksa ve dese ki ben futbolcularla yanlış bir yolu yürüdüm. Artık parası olmayana para kazandıracağım. Verin 5 alın 10 dese ülkenin en zengin kadınlarından biri haline gelir kısa sürede. Yani biz inanmayı çok seviyoruz. İnsanlara şans verilmesi lazım ama ikili ilişkilerde böyledir bu. Dolandırıcıya da şans vermezsin be kardeşim diyor. O kadar doğru yazmışsın ki Orkun.
Evet, kesinlikle.
Kalemine sağlık.
Aynen öyle ve bir satır daha ekleyebiliriz. Şimdi Orkun'un da içinde bulunduğu magazin dünyası. İçinde neden? Çünkü o da magazin haberleriyle ve yorumlarıyla her zaman çarpıcı işlere imza atıyor. Şimdi bir tane magazin haberi söyle buradan başlarlar. Yalancılar! Böyle uyduruk kıtırık şeylere yalan güvenmiyoruz. Ama gidin bütün emeğinizi verin sizi dolandırsınlar, ona güveniyorlar.
Evet.
<laughs> İnanılır gibi değil. Ya da burada sizi kandıran, sizi dolandıran insanların arkasından güruh sürükleniyorsunuz. Bir sanatçı ya da bir magazinci bir şey söylemiş yazmış, yalancılar.
Bu arada Dilan'ın kendi hesabı yokmuş artık. Şimdi bak çok büyük bir dert üzerine binecek.
Evet.
Dilan'ın <laughs> kendi hesabı, merak etme. O hesap yeniden açılır. Kısa sürede 10 milyon takipçiyi bulur. Yine böyle linkler paylaşır.
Aa, aşar.
O linklerden ürünler satın alınır. Bir şekilde yolunu bulur Dilan Polat. Fazla dert etmeyelim.
Gülşen sadece kitap, belgesel ve filmden dünyayı kazanacak, bir de dünyaya açılacak.
Kazanır.
Şimdi bu sadece, evet, bu sadece Türkiye'yi ilgilendiren bir konu değil.
Bir de bir şarkı çıkarır.
Aynı zamanda gerçek anlamda bir fenomen olduğu için, bırakın bu hikayelerini, arkadaki karanlık hikayeleri, gerçek anlamda fenomen olduğu için dünyaya da açılması an meselesi olur cezaevinden çıktıktan sonra. Bir de İngilizce bileydi.
Oh, dünyaya açılırdı.
Allah tozunu attırırdı.
2023'ün tek kelimeyle özeti enerji demişler. Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Enerjiyi bayağı konuştuk.
Evet.
Zam <laughs> diyenler de var. O da doğru. Ölüm.
Yine enerji, bakar mısın? Hep enerji, enerji.
Tabii tabii zaten artık böyle kendi aramızda da onun esprisini yapıyoruz.
Acı ve korku kesinlikle.
Öyle bir şey oluyor. Enerji falan diyoruz. Bu arada Boğaç şöyle bir hatırlatmada bulunuyor. Avukat Hüseyin Kaya çiftin okuması ve cezaevinden çıktıktan sonraki süreci artık daha farklı algılaması için dünya klasiklerinden şeyler götürüyor ya, eserler götürüyor ya. İngilizce sözlük, İngilizce kitapları götürsün diyor. Çünkü çıkışta <laughs> dünyaya açılmaları lazım onlar.
Tabii öğrenir.
Hani Engin Polat'ı bilmiyorum da Dilan Polat'ın kesinlikle dünyaya açılması lazım.
Öğrenir, öğrenir. Onu da. Avukat Hüseyin Kaya, Mügeciğim.
Evet.
Müvekkilleri Dilan Engin Polat çifti kadar popüler. Kamera önünü seviyor, röportajlar yapmayı seviyor. Aslında o da bir fenomen haline geldi.
Onda kesinlikle şuraya yazıyoruz. <laughs> Kesinlikle fenomen özelliği var.
Ya zaten YouTube kanalı açacak kendine.
Yani avukatlığının yanı sıra tamam.
Yakında daha çok kamera önünde göreceğiz onu.
Dilan ona el vermişti. Elini öpmüş, <laughs> el vermiş.
Doğru.
<laughs> Hüseyin Kaya bu gazla, yani ünlü bir avukat olmasının yanı sıra milyonları peşinden koşturabilir. Baktık 11 bin falan henüz takipçisi.
Artar o.
Belki de arttı. Bu artmış halidir.
Belki 5.000'de 11.000 oldu.
Artacak.
Ya Dilan ve Engin birbirlerine benim elim üzerinden öpücük gönderdiler dedi. Daha o röportajın yankıları sürerken Hüseyin Kaya'dan yeni açıklamalar geldi.
Ay.
Bakın Polat çifti neyle suçlanıyormuş?
Evet, bu yani avukatın söylediklerine göre MASAK yanlış yaptı. Ticaret Bakanlığı, maliye, organize işler, hepimiz, hepimiz, hepimiz yanlışız. Hiçbir suçları, hiçbir günahları yok. Çıksınlar artık.
Çok az bir vergi borçları var anladığım kadarıyla.
O da evet, vergi borcu, vergi suçu.
Evet, o da onu doğuruyor.
Vergi kaçakçılığı falan öyle şeyler değil mi?
Vergi suçu değil. Vergi kaçırma değil.
Evet evet, hiç öyle diğer hani örgütlü suçlar, kara para aklama, örgüt kurma falan, hiç bunların hiçbir şeyi yok. Nedir onun adı? Hiçbir maddesi yok Hüseyin Kaya'nın şeyinde, açıklamasında.
Açıklamasına bakarsan.